Yeni nesil canavarlar sahneye çıkıyor. Monster Tulpar ve Abra serisi karşı karşıya. Oyun dünyasında hız, güç ve görsellik artık lüks değil, bir zorunluluk. Masaüstü kadar güçlü, R T X beş yetmiş takılmış yüz altmış beş hertz ekrana sahip ama çantana sığıyor. İşte karşında Monster'ın yeni canavarları. Tulpar T altı, Abra A beş ve Tulpar T D üç. Tam da bu noktada sahneye çıkıyor. Üç model de farklı oyuncu profillerine hitap ediyor. Biri profesyonel, biri mobil, biri ise saf güç için tasarlanmış. Peki hangisi senin tarzına uygun? Hadi birlikte bakalım. Monster Tulpar T altı, sınırsız gücün tanımı. Monster'ın en güçlü dizüstü oyun bilgisayarlarından biri. İçinde Intel Core i yedi işlemcisi yer alıyor. on altı çekirdekli yirmi dört iş parçacıklı bu canavar aynı anda hem oyun hem yayın hem de render işlemlerini rahatça yürütebiliyor. on altı gigabayt D D R beş RAM, yüksek frekanslı yapısıyla sistemin akıcılığını korurken, bir terabayt N V M E S S D depolama sayesinde yükleme süreleri neredeyse yok oluyor. Görsel tarafta ise Nvidia R T X beş yüz yetmiş ekran kartı var. D L S S üç nokta sıfır ve Ray Tracing desteğiyle en son çıkan çıpa oyunlarda ultra ayarlarda bile yüksek kare hızları elde etmek mümkün. on altı inçlik F H D bin dokuz yüz yirmi yüz yirmi ekran, yüz altmış beş hertz yenileme hızıyla her kareyi kusursuz yansıtıyor. Cihazın işletim sistemi Windows on bir Home, kasası ise alüminyum alaşım, hem şık hem dayanıklı. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Avantajları: i yedi üç bin yedi yüz H X işlemci ve R T X beş yüz yetmiş ekran kartı ile üst düzey performans, D D R beş bellek ve yüz altmış beş hertz ekranla akıcı deneyim, geniş depolama alanı ve yükseltme imkanı, şık metal kasa, uzun ömürlü kullanım. Dezavantajları: yoğun kullanımda yüksek ısı ve fan sesi, pil süresi sınırlı, üst segment fiyat aralığı. Monster Abra A beş, fiyat performans canavarı. Abra A beş, fiyat performans odaklı oyuncuların dikkatini çeken bir model. Kalbinde Intel Core i yedi işlemcisi bulunuyor. on çekirdekli bu işlemci hem oyun hem günlük işler için fazlasıyla yeterli. on altı gigabayt D D R beş RAM ve bir terabayt N V M E S S D, sistemin hızlı tepki vermesini ve akıcı çalışmasını sağlıyor. Grafik tarafında Nvidia R T X D D dört görev yapıyor. Bu kart, bin seksen p çözünürlükteki oyunlarda yüksek ayarlarda altmış F P S ve üzeri performans sunabiliyor. Ekranı on beş altı inç boyutunda, Full H D bin dokuz yüz yirmi by bin seksen çözünürlükte ve yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip. Özellikle rekabetçi F P S oyunları için mükemmel bir denge sunuyor.
Kompakt gövdesiyle taşınabilirliği yüksek, işletim sistemi ise Windows on bir Home. Avantajları: hafif ve taşınabilir yapı, yüz kırk dört hertz ekranla akıcı görüntü, i yedi işlemciyle dengeli performans, sessiz çalışan soğutma sistemi. Dezavantajları: D D R dört RAM teknolojisi artık eski nesil, R X üç bin elli yüksek grafik detaylarında sınırlı kalabilir, plastik kasa metal modellere göre daha dayanıksız. Tulpar T D üç, saf gücün vücut bulmuş hali. Tulpar T D üç dizüstü değil, masaüstü formunda saf performans isteyen oyuncular için tasarlanmış. Gücünü A M D Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcisinden alıyor. altı çekirdekli Zen dört mimarili bu işlemci yüksek hızda oyun performansı ve verimlilik sunuyor. Bellek tarafında on altı gigabayt D D R beş RAM, depolamada ise bir terabayt N V M S S D bulunuyor. Ancak asıl farkı grafik kartında A M D Radeon R X dokuz bin altı yüz X T. Bu kart on altı gigabayt G D D R altı V RAM kapasitesiyle iki K ve dört K çözünürlüklerde bile yüksek kare hızları elde etmeni sağlıyor. Sistem Windows on bir Home işletim sistemiyle geliyor. Yüksek hava akışına sahip kasasıyla soğutma konusunda oldukça başarılı ve yükseltme potansiyeli çok yüksek. Avantajları: on altı gigabayt V RAM'li R X dokuz bin altı yüz X T ekran kartı, D D R beş bellekle yeni nesil hız, kolay yükseltilebilir masaüstü yapı, güçlü soğutma sistemi. Dezavantajları: taşınabilirlik yok, harici monitör gerektirir, fan sesi yük altında hissedilebilir. Hangi Monster senin tarzına uygun? Maksimum performans, yayın, render ve triple A oyunlar için Tulpar T altı açık ara önde. Güçlü grafik performansı ve masaüstü stabilitesi arayanlar için Tulpar T D üç akıllı tercih. Fiyat performans dengesini koruyup taşınabilirlik isteyen oyuncular için Abra A beş ideal seçenek. Oyun dünyasının yeni canavarlarını tanıttık. Bu tarz incelemelerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın.